Arkadaşlar selam. Steve Jobs'ın ve Tim Cook'un alışveriş yaptığı İtopya'nın YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Deniz, İtopya'nın daimi sunucusu gibiyim artık. Burak Güngör ve bugün sizlere SteelSeries'in birbirinden güzel ürünlerini tanıtacağım. İlk olarak SteelSeries'in Apex 5 ile başlamak istiyorum. Çevre birimleri arasında benim en çok böyle özenle aldığım, özenle seçtiğim şey klavye oluyor. O RGB'si, o böyle dokunma hissi, çıkardığı ses ki Apex 5 bu konuda bayağı iyi bakın. Ne haber? Klavye konuşuyor baba. Apex 5 gerçekten dokunma hissiyatıyla bayağı başarılı bir klavye. Aynı şekilde bu arada Apex 5'te mavi switch var. Mavi switch ne demek? En bilmeyenin, en anlamayanın bile anlayabileceği dilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Hızlı ve gecikmesiz tepki demek mesela. Bunun yanı sıra performans ve ekstra dayanıklılık gelmesi demek. Aynı şekilde ilk başta bahsettiğim şey, şu sesi ve şu dokuyu veren şey de Apex 5'in içerisinde olan mavi switch'ten geliyor. Bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Biz Türkler böyle şeyleri severiz. Klavyenin yapımında uçak sınıfı alüminyum kullanılıyor. Uçak sınıfı malzeme kullanılıyor. Yani uçak sınıfı bir şeyler kullanıyor. Uçakta kullanılan malzemeler kullanılıyor. Bu da ne sağlıyor? Dayanıklı yapı ve kalite sağlıyor bizlere. Bunu böyle resmi özelliklere falan baktığınız zaman sizlere şu şekilde iletiyorlar. Kaliteli doku, üst düzey tasarım. İşte bu. Apex 5. Bu klavyede manyetik bilek desteği bulunmakta. Manyetik bilek desteği de bizlere konforlu bir kullanım sağlamakta. Klavye ile ilgili vurucu iki özelliğimiz kaldı. Bunlardan bir tanesi %100 anti-ghosting özelliğine sahip olması. Bu ne demek? Klavyedeki tüm tuşlara aynı anda bassanız bile hepsi algılanıyor. Yine bir diğer özelliğimiz klavyemizde OLED ekranda bulunmakta. Bu OLED ekrana da istediğiniz yazıyı yazabiliyorsunuz veya istediğiniz GIF'i OLED ekranından verebiliyorsunuz. Klavyemizden sonra alışkanlıklarımızı sürdürüyoruz ve mouse'a geçiyoruz. Mouse'umuz SteelSeries'in Prime mouse'u. Prime mouse'umuzda TrueMove Pro sensör bulunmakta. 18.000 CPI'ye kadar çıkabilmekte. Bunun yanı sıra mouse'umuzda 450 IPS bulunmakta. Bu 450 IPS sayesinde mouse'umuz yüksek taramada hassas konumlandırma yapabiliyor. Bu arada meraklısına şu bilgiyi de vereyim. Mouse'umuzun ağırlığı tam 69 gram. Yani hafif mouse'lar kategorisinde geçmekte. Şu bilgiyi de vereyim. Mouse'umuzda kullanılan Prestige switchleri sayesinde gecikmesiz hızlı tıklama yapabiliyorsunuz ve en büyük özelliği e-sporcular için uygun bir mouse. Şimdi sıra geldi Arctis Prime kulaklığımıza. Bu kulaklık gerçekten çok fazla merak edilen, yaptığım canlı yayınlarda izleyicilerin tarafından bana da çok sık sorulan bir kulaklık. Çünkü bir dönem ben de bunu kullanmıştım. Şimdi bunun özelliklerini size şöyle anlatayım. Öncelikle bu kulaklıkla alakalı olarak sizlere şu bilgiyi vereyim. Kulaklığımız Apex Pro ile aynı ses sürücülerini kullanmakta. Yani buradan yola çıkarak şunu söyleyebilirim. Kulaklığımızda gayet yüksek kalitede ses sürücüleri bulunmakta. Yine en çok merak edilenlerden birine cevap vereyim. Kulaklığımızın ses frekans aralığı 10 ile 40 kHz arası. Bu da demek oluyor ki oyunlarda yer, yön, mekan ayrımı yapmak sizin için bir hayli kolaylaşıyor. Bu arada bu ses frekanslarından falan bahsederken şundan da bahsedeyim. Bunu sadece bir oyuncu kulaklığı olarak düşünmeyin. Hani kendi halinde müzik dinleyen insanlar da bu kulaklıktan gayet memnun kalacaklardır. Öte yandan bu kulaklığın sizlere şöyle bir avantajı olacak.
Kulaklığın mikrofonu Discord tarafından onaylanmış bir mikrofon. Kulaklığımızın mikrofonu ile alakalı liste özelliklerine baktığımız zaman şöyle bir bilgi görmekteyiz. İyi iletişim, gürültü koruma. Ha bu arada ekstra olarak şu bilgiyi verebilirim. Yayınlara başladığımdan beri sadece ve sadece SteelSeries kulaklıklar kullandım. SteelSeries'in bütün kulaklıkları için aynı şeyi söyleyebilirim ama özellikle bu kulaklık için de şunu ekstra olarak belirteyim sizlere. Uzun kullanımlarda kesinlikle yormuyor arkadaşlar. Yani yapısından mıdır, ağır olmayışından mıdır bilmiyorum. Sonuçta ben bir mühendis değilim. Ama böyle 8-9 saat takmışlığım var ve hiçbir şekilde beni bugüne kadar yormadı. Hani böyle kulağımdan çıkarıp atma hissiyatı hissetmedim. Gerçekten bu özellikle uzun kullanımlarda gayet başarılı bir kulaklık diyebilirim SteelSeries'in bütün kulaklıkları için. Yani Arctis Prime de bu kategoride. Evet, şimdi geldik setimizin en kolay ürününü tanıtmaya, SteelSeries'in mousepad'ine. Burada şimdi size haldır haldır mousepad hakkında bilgi verecek değilim. Mousepad hakkında verebileceğim birkaç tane bilgi var. Onları da en anlamayan insanın bile anlayacağı şekilde şöyle anlatayım. Öncelikle yüzeyinden başlayalım. Mousepad'imizin yüzeyi mikro dokulu kumaş yüzey. Peki mikro dokulu kumaş yüzey bizim ne işimize yarıyor? Yani mesela ben bu bilgiyi okusam direkt bunu sorardım. Şu işimize yarıyor arkadaşlar. Mouse'umuzun sensörü çok daha rahat bir şekilde hareket edebiliyor ve daha çok hassasiyet bulunduruyor. Ve daha hassas kullanımlarda bütün hareketlerimizi algılamamızı sağlıyor. Aynı şekilde benim gibi eğer siz de cafcaf seven bir insansanız, böyle odam ışıltılı olsun, renkler menkler birbirine girsin diyorsanız mousepad'imizde RGB özelliği de bulunmakta. Tabii ki SteelSeries'e yakışır bir şekilde. Ha tabii ki şunu da söylemekte fayda var. Ben mesela bütün çevre birimlerimi aynı marka kullanmaya özen gösteririm her zaman. O yüzden benim bütün çevre birimlerim SteelSeries'tir. Yani bu kadar ürünü alırsanız eğer bunu da alın yanında, bütün setinizi SteelSeries'le tamamlamış olun. Mesela bunu çok sevenler için bunun daha büyükleri de var. Bende mesela ondan var. 3X Large modeli var. Onlara falan da bakabilirsiniz İtopya'nın sitesinden. Umarım ürünleri yeterince anlatabilmişimdir ve videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz aşağıda bulunan butonlardan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.